Esselamu Aleyküm kıymetli dinleyenlerim. Bugün sizlere Besmele-i Şerif'in bazı faziletlerinden bahsedeceğim. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Besmele ile başlanmayan her önemli iş noksan kalır. Eve girerken besmele çekilirse, şeytan bu eve girmeme imkan yok der, dönüp gider. Amel defterinde yedi yüz besmele bulunanı Allahu Teala cehennemden çıkarır. Besmele ile yazı yazanın haceti kolaylaşır. Allahu Teala da razı olur. Besmele ile işe başlayanın günahları af olur. Yemeğe besmele ile başlayıp sonunda elhamdülillah diyenin daha sofra kalkmadan günahları af olur. Besmele ile yenen yemek bereketli olur. Sıkıntıya düşen Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derse her türlü sıkıntıdan kurtulur. Bin kere besmele okuyanın dört bin büyük günahı af olur. Helaya girerken çekilen besmele cinlere perde olur, avret yerlerini göremez. Besmele yazılı bir kağıdı yerden kaldırılan sıdıklardan yazılır. Besmelesiz koku sürünen şeytanlara da koku sürmüş olur. Şeytandan korunmak için yemeğe besmele ile başla. Su içerken besmele çek, bitince de elhamdülillah de ve üç nefeste iç. Yemeğe başlarken Allah Teala'nın adını anın, yani besmele çekin. Başında besmele çekmeyi unutan, hatırladığı zaman Bismillahi ala evvelihi vel ahirihi desin. Besmelenin içinde saklanmış olan büyük sırlar ve faziletler vardır. Besmele on dokuz harften oluşur. Bu da cehennem zebanilerinin sayısına denktir. Kim besmeleyi çok okur, bunu adet haline getirirse Allah okuyanı zebanilerden korur. Ayrıca okuyanın rızkını çoğaltır, dünya ve ahirette makam ve mevkisini artırır. Okuyacak kişi haram yememiş ve tam bir itikat ile şüphe duymadan kalben inanarak abdestli olarak okuması gerekir. Besmele'yi günlük hayatta dilinden hiç düşürmeyenin Allah ölüm acısını hafifletir. Kabir sorularını basitleştirir, kabir azabından korur. Hesabı kolay ve zahmetsiz olur.
Besmele'yi kişi yatmadan abdestli olarak yirmi bir kere okursa, o gece şeytan, cin, insan şerrinden, yangından, zelzeleden ve eceli gelmemişse ani ölümden emin bir şekilde uyur. Gece boyunca güven içinde olur. Besmele saralı birinin sağ kulağına kırk bir defa okunursa saralı kişi kendine gelir. Besmele zalim ve adaletsizlik yapan hakimin yüzüne karşı elli defa okunursa okuyana karşı hakim baş eğer, hakimin şerrinden güven içinde olur. Besmele halis bir niyetle yetmiş defa yağmur yağması için okunursa yağmur yağar. Besmele yüz defa büyülü ve veya ağrı çeken birine her gün okunursa Allah büyüyü ortadan kaldırır, ağrıyı geçirir. Bir arzusu, isteği olan Besmele'yi yüz on üç defa Cuma günü hatip minberde iken okur ve hatiple dua eder ve isteğini talep ederse arzusu yerine gelir. Besmele üç yüz on üç defa pazar günü güneş doğarken abdestli olarak kıbleye yönelerek okur ve yüz defa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam okursa okuyanın rızkı artar ve bollaşır. Besmele'yi yedi yüz seksen yedi defa isteğinin olması, düşmanlarından kurtulması, bir musibetin kalkması için niyet ederek okursa istek yerine gelir. Besmele oruçlu olarak yedi yüz seksen yedi defa kimsenin olmadığı yerde kıbleye yönelerek okunur ve buna yedi gün devam edilirse okuyan istek ve arzusuna kavuşur. Besmele kırk gün sabah namazının ardından kalkmadan iki bin beş yüz defa okunursa okuyanın kalp gözü açılır, esrarı ilimlere vakıf olur. Besmele'yi günde bin defa okuyanın hem dünyada hem de ahirette Allah ihtiyaçlarını yerine getirir. Besmele'yi her gün sabah ve gece bin defa okumaya devam eden, sıkıntıdan, üzüntüden ve hatta hapisten bile kurtulur. Besmele'yi on iki bin defa okuyup, her binde iki rekat namaz kılıp ihtiyacını dilerse isteği yerine gelir. İhtiyacı karşılanır. Güneş doğarken güneşe karşı oturup üç yüz defa besmele, üç yüz defa salavat getiren her işinde başarılı olur ve rızkı çoğalır, bereketlenir. Besmele'yi yedi yüz seksen altı defa bir bardak suya okuyup muhabbet ve sevgisi istenilen kişiye içirilirse, içenin kalbinde okuyana veya niyetini okunana karşı sevgi ve muhabbet meydana gelir.
Besmele'yi yedi yüz seksen altı defa bir bardak suya okuyup yedi gün sabah güneş doğarken içilirse içen kişinin zihni açılır, unutkanlığı gider. kırk gün riyazet ederek tam bir itikat ile sabah namazının ardından iki bin beş yüz defa besmele okuyan kişi ilim sahibi olur. Her şeyi rüyasında görür ve bazı sırlara vakıf olur. Besmele'yi gece yarısı yedi yüz seksen altı defa yedi gece okursa maksadı ve isteği gerçekleşir. on dört gün riyazet ederek, yani hayvansal ve koku verici gıdalardan uzak durarak, insanlardan uzak tenha bir yerde ara vermeden oruç tutarak, her vakit namazının ardından bin defa besmele okumaya devam eden kişi, kutsi ruhlarla konuşur, onlardan istediğini sorup öğrenebilir. Hastanın şifa bulması için hastaya bin defa besmele okunur, ardından bin defa Fatiha suresi okunur, bin defa salavat getirilir ve hastanın şifaya kavuşması için dua edilir. yedi yüz seksen altı defa yedi gün ara vermeden Besmele'yi okuyup isteğini, maksadını Allah'tan dileyenin isteği yerine gelir. Bir maksadı, bir arzusu, isteği olan kişi temiz ve tenha bir yerde kıbleye yönelerek bin besmele okur. Sonra iki rekat namaz kıldıktan sonra Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn diyerek isteğini, maksadını talep eder ve sonra bin defa besmele okuyup tekrar iki rekat namaz kılıp ardından tekrar salatu selam okuyarak dua eder. Bu şekilde tekrar ederek on iki bin besmele ve on bir salatu selam okuduktan sonra isteğini Allah'tan niyaz ederse maksadı ve isteği gerçekleşir. Borçlu olan veya rızkı dar olan kişi ceylan derisi üzerine safran, misk ve gül suyu karışımı mürekkep ile besmeleyi yazıp öd ve amber ile tütsüledikten sonra üzerinde taşırsa yokluktan ve darlıktan kurtulur. Cam bardak içine kırk besmele yazıp zemzem suyu doldurup hastaya içirilirse hasta şifaya kavuşur. Besmele seksen bir defa yazılıp uykusunda korkan çocuğun boynuna asılırsa korkusu kalmaz. Besmele otuz beş defa yazılıp eve veya iş yerine asılırsa o yerin bereketi artar, iş yerinin kazancı çoğalır. Cin, şeytan şerrinden, yangından ve kem gözlerden korumuş olur.
Besmele'yi bin defa bir kağıda yazıp üzerinde taşıyan düşmanlarına korku salar, dostları yanında sevgi ve saygısı artar. Halk arasında şerefli ve saygı duyulan bir kişi olur. Besmele yetmiş defa ölünün üzerine okunursa kabir azabı hafifler, Münker ve Nekir'in sorularında zorluk çekmez. Besmele kurşun üstüne üç defa yazılıp balık avlamak için kullanılırsa balık avı bereketli olur. Besmele mavi bir parça üzerine yazılıp bir ucunu yakarak cin zulmüne uğramış kişiye koklatılırsa cinni konuşturulur. Besmele sığabildiği kadar bir kaba yazılıp içine su doldurup sahralı bir kişinin üzerine dökülürse onun şeytanı yakılmış olur. Besmele'yi kapısının üzerine yazan kişi helaktan emin olur. Besmele'yi altı yüz defa bir kağıda yazıp üzerinde taşıyan kişi insanlar arasında heybetli olur, hürmet görür. Besmele'yi altı yüz yirmi beş defa bir kağıda yazıp taşıyan kişiye kimse kötülük yapamaz, zarar veremez. Evet kıymetli kardeşler, Besmele-i Şerif'in faziletleri saymak da bitmez. Elbette Besmele'nin faziletine kavuşabilmek için halis bir kalbe ihtiyaç vardır, samimi bir kalbe ihtiyaç vardır ve ibadetlerimizi düzgün bir şekilde yapmamız gerekir. Günahlardan kaçınmamız gerekir. Eğer ki böyle yaparsak Besmele-i Şerif'in faydalarından ziyadesiyle faydalanmış oluruz. Besmele-i Şerif'i videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu paylaşarak siz de bu Besmele-i Şerif'in sevabına ortak olursunuz ve <clears throat> işleriniz bereketlenir, yoluna girer. Hepinizi Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Selametle kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.